Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşım ile bir yarışma düzenlemekteyiz. Normalde arkadaşlar arkadaşım da videoda konuşuyordu. Fakat ekran kaydı alırken maalesef ki ses almamış kayıt. O yüzden videodan sonra konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar yapacağımız yarışma parkur yarışması. Yani mesela bir tane parkuru ilk bitiren 3 kişiye ödül verilecek. Mesela birinci olana bebek Prozinho, ikinci olana bebek ayıcık ya da bebek köpek kiti, üçüncü olan ise bebek yer çekimi botu ya da ayıcık verilecek arkadaşlar. Katılmak için şartlar sadece bana ve Mina'ya abone olmak arkadaşlar. Prozinho'nun paketi gelince alacağım için yani 5 Temmuz Pazar günü saat 5.30'da, akşam 5.30'da Pazar günü. Pazar günü ben 5.30'da canlı yayın açacağım. Yarışma zamanında yani. Pazar günü 5.30'da yarışma zamanında hem ben canlı yayın açacağım hem de yarışmamız başlamış olacaktır. Katılmayanlar üzülmesin. Bu tarz yarışmalar çok yapacağım. Şimdi kanıt gösteriyorum. Bebek köpek kiti ve nerede? Bebek yer çekim botu. Prozinho gelince alacağım arkadaşlar. İşte 5 Temmuz'dan saat 5.30'da canlı yayın açacağım. Canlı yayınıma gelmek zorunda değilsiniz. Ama eğer ki parkura katılıyorsanız ne 5 dakika erken ne 5 dakika sonra gelebilirsiniz. Yani dediğim şey arkadaşlar, geç ya da erken gel, yani erken gelebilirsiniz ama geç gelirseniz yarışmam zaten başlamış olacağı için yani yetişmeyebilirsiniz ama eğer ki geç başlarsanız adaletsizlik gibi oluyor. Neyse. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşlarım biraz fazla, o yüzden hem Mina'ya hem de bana istek atacaksınız. Mina'nınki XX Chromi XX 8494 ya da 9484. Benimkisi Bubble X 22781. Bizlere istek atın can dostlarım. Ve arkadaşlar tabii ki de ama tabii ki de yarışmada yapmamanız gereken bazı şeyler var. Örnek olarak hile yapmanız kesinlikle yasak. Hani bunu belirteyim, üstünü çizerek söylüyorum, hile yapmak yasak. Mesela süpürgeyle, işte ne bileyim az önce kullandığım şemsiye ile işte hiç kimse görmez şöyle yine hemen kullanayım demek yok tabii ki de. Çünkü Mina sizi orada beklerken, yani bitiş çizgisinde beklerken ben ise sizi yukarıdan izleyeceğim. Yani uçağımla beraber, Utla süper uçağımla sizi izleyeceğim arkadaşlar. Şimdi biraz Su içtim pardon. <laughs> Ne desem ne desem ne desem. Bu tarz yarışmalar için abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizin için o kadar emek veriyoruz. Siz bir tane abone olup like atmıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, katılmak için şartlar bana abone olmak, Mina'ya abone olmak. Gördüğünüz gibi arkadaşlık listem dolu ama birkaç kişi çıkartacağım. Bana abone olmak, Mina'ya abone olmak ve arkadaşlar ve bu videoyu topluluğunuzda paylaşmak ve son bir şartımız var. Yorumlara adınızı kodunuzu yazmak. Bu kadar basit şartlarımız var. Dediğim gibi pazar günü saat 5.30'da olacaktır. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Burada arkadaşlar video daha çok uzamış. O yüzden arkadaşım da konuşacak. Şimdi konuşabilirsin Cenikom.
Merhaba. Ben Nuriko'nun arkadaşıyım Mina. Okuldan arkadaşıyım ben onun. Yani öyle işte. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çekilişlerim var. 81 abone de takılı kaldım. Neyse, Nur'a veriyorum. Bye.
Arkadaşımın sesine ses efekti vardı. Özür dilerim. Yani eski kullandığım ses efekti anılarım depreşti. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yarışmaya geç gelenler sonradan başlayabilir. Fakat ama fakat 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 ondan sonra adaletsiz demeyin koçum. Siz geç kalmışsınız. Neyse. Pazar günü saat 5.30'da gelmeyi unutmayın. Ne bakıyorum bacı, video bitti. Dararan tan tan daran tan darara tu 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 tu.